Fahrettin Koca gerçekten ulusal çıkarlarımızı düşünüyorsa. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca salgın yönetimine çok iyi başlamıştı. Verileri şeffaf olarak açıklaması, gelen sorulara detaylı yanıtlar vermesi, güler yüzlü tavırları her kesimi memnun ediyordu. Fakat son 2 ayda bu durum biraz değişti. Pozitif vakalar arttıkça tablolarda bir tuhaflık olduğu söylentileri yayıldı, resmi verilere duyulan güven iyiden iyiye azaldı. Yoğun eleştiriler üzerine önceki gün Bakan Koca nihayet hasta sayısının vakaların hepsini değil, sadece semptom gösterenleri kapsadığını açıkladı. Şimdi haklı olarak eleştiriliyor. Eğer 2 ay boyunca sessiz kalmak yerine 29 Temmuz'daki tablodaki ifadeler değiştirildiğinde farkı izah etseydi, bugün bu kadar insan sahiden kandırılmışız duygusuna kapılmayacaktı. Hele hele şimdi durumu ulusal çıkarlarımız üzerinden açıklamaya çalışması, verilerin gizlendiği algısını güçlendirerek kendisine duyulan güveni daha da sarsıyor. Ayrıca Türkiye'ye seyahat yasağı getiren ülkelerinde aleyhimizde kullanacağı bir malzeme üretiyor. Nitekim dün İngiltere Ulaştırma Bakanı Covid-19 vakalarını uluslararası örgütlerin kabul ettiğinden farklı şekilde tanımlıyorlar diyerek Türkiye'yi seyahat koridoru listesinden çıkardıklarını açıkladı. Bakan Koca bu süreçte çok çalıştı. Bunu inkar etmek haksızlık olur. Salgına yakalananların takibi için akıllı bileklik ve toplu taşıma kartlarında HES kodu mecburiyeti gibi yeni uygulamalarda takdir edilmesi gereken adımlar. Fakat veriler konusunda ne yapıp edip yeniden herkesin güvenini kazanmalı. Bunun için de bence yarından itibaren pozitif çıkan test sayılarını da net olarak açıklamalı. Hem kendisinin hem de ulusumuzun çıkarları için.